bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulan Form Şirketler Grubu, ticari ve konut tipi klimaların üretimi, satışı ve satış sonrası hizmetleri konusunda faaliyet göstermektedir. üç yüzden fazla çalışanı, yüz binin üzerinde başarılı projesi ve kırk beşten fazla ülkeye uzanan ihracat ağı ile büyümesini sürdürmektedir. Form Grup şirketlerinden biri olan Form Endüstri Tesisleri, İzmir Pancar Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yirmi bin metrekarelik modern üretim tesisinde endüstriyel üretim alanında birçok ilke imza atan öncü bir firmadır. Endüstriyel binalar için sunduğumuz geniş ürün yelpazesi, doğal havalandırma, duman ve ısı tahliye sistemleri, evaporatif soğutucular, doğal aydınlatma çözümleri, klima santralleri, paket klimalar, ısı pompaları ve fankoil üniteleri gibi birçok yenilikçi çözüm içermektedir. Fabrikamız, depo alanlarından yüksek hassasiyetle çalışan saç metal üretim hatlarına, gelişmiş montaj bölümlerine kadar beş ana bölümden oluşmaktadır. Yetkilendirilmiş bir Ar-Ge merkezi olarak üretim gelirimizin yüzde üçünü Ar-Ge'ye ayırıyor ve enerji verimliliğini artırmayı, daha geniş kapasite seçenekleri sunmayı ve müşterilerimize özel çözümler geliştirmeyi hedefliyoruz. Üretim süreçlerimizi yalın altı Sigma metodolojisi ile sürekli iyileştiriyor, çalışanlarımızın fikir ve önerilerini gelişim fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Bu yaklaşım, üretimden kalite kontrole, sevkiyattan müşteri memnuniyetine kadar her aşamada fark yaratmamızı sağlıyor. I S O dokuz bin bir, I S O kırk beş bin bir ve I S O on dört bin bir sertifikalarının yanı sıra C E ve Eurovent onaylı ürünlerimizle sektörde güven ve kaliteyi temsil ediyoruz. TÜV Hijyen sertifikalı klima santrallerimiz özellikle hassas sektörlerde tercih ediliyor. İzmir fabrikamızda kurulan güneş enerjisi sistemi, enerji ihtiyacımızdan fazlasını üretmemizi sağlarken enerji kullanımı kaynaklı karbon ayak izimizi neredeyse sıfıra indiriyor. Sürdürülebilirlik ilkesiyle gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakma hedefiyle çalışıyoruz. Form Endüstri Tesisleri, köklü geçmişinden aldığı ilham ve modern üretim anlayışıyla geleceğe yön veriyor.